Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda böğürtlenin faydalarından bahsedeceğiz. Videomuza başlamadan önce bu tarz faydalı videoların devamı için kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Faydalı bir video olması temennisiyle. Böğürtlenin faydaları nelerdir? Kendine has rengi ve tadı ile dikkat çeken böğürtlen, minik çalılıklarda yetişir. Çalılıkların arasında dikenler tarafından korunan böğürtlenin faydaları, oldukça fazla olmakla beraber çay olarak da tüketilebilir. Aynı zamanda yaprak ya da kök kısmı da, insanların yararlandığı ve insan sağlığının korunmasına yardımcı olan bölgeleri arasında yer alır. Böğürtlen faydaları nelerdir? Böğürtlen, A, B, C, E ve K vitamini bakımından oldukça zengin olan meyveler arasında yer alır. İçerisinde yer alan vitaminler ile beraber demir, magnezyum, fosfor, çinko, kalsiyum, folik asit ve potasyum bakımından da oldukça zengindir. Bu sayede insan vücudunun çeşitli hastalıklara karşı korunmasına yardımcı olur. Antioksidan özelliğine de sahip olan böğürtlenin faydaları şu şekilde sıralanabilir. Böğürtlen kan şekerinde oluşan bazı dengesizliklerin giderilmesine yardımcı olur. Kan şekerinde görülen ani düşüş ya da çıkışların oluşmasının engellenmesine katkı sağlayarak kan şekerinin dengelenmesinde belirli bir etkiye sahiptir. Böğürtlen faydalarından biri de, kabızlık gibi bağırsak sorunlarına olan etkisidir. Meyve içerisinde yüksek oranda lif bulunur. Bu lifler, sağlıklı organizmaları desteklerken bağırsak sisteminin korunmasına yardımcı olur. Meyve flavonoid bakımından da zengindir. İçerisinde yer alan flavonoidler, kalp sağlığının korunmasına yardımcı olur. Aynı zamanda damar yollarında oluşan tıkanma ya da daralmalar ile karşılaşma ihtimalinin azaltılmasına da katkıda bulunur. Böğürtlen, kolajen üretiminin desteklenmesini sağlayan meyveler arasında yer alır. Kolajen üretimine sağladığı destek sonucunda kırışıklık ya da ince çizgiler ile karşılaşma ihtimalini azaltır. Aynı zamanda ciltteki yağ dengesinin korunmasında da etkili olabilir. Bu özelliği sayesinde cilt sağlığına dikkat eden kişiler tarafından sıklıkla tercih edilir. Böğürtlen çayının faydaları. Böğürtlen çayı farklı tarifler ile hazırlanabilir. Hazırlanan ilk tarifte taze böğürtlenler çatal ile ezilir. Ardından sıcak su eklenerek tüketilebilir. Diğer bir tarif ise kurutulmuş böğürtlenler ile kolay ve hızlı bir şekilde hazırlanabilir. Bu tarif için kuru böğürtlenler kaynar suyun içine ilave edilir, beş ila on dakika kadar bekledikten sonra tüketime hazır olur. Aynı zamanda kuru meyveler ile beraber kaynatılarak da tüketilebilir. Kış ve bahar aylarında sıklıkla tercih edilen böğürtlen çayı faydaları ise şu şekilde sıralanabilir.
Böğürtlen çayı da meyvesi gibi C vitamini bakımından zengindir. Bu sayede vücudun ihtiyaç duyduğu C vitamininin karşılanmasına yardımcı olur. C vitamini ile bağışıklık sisteminin güçlenmesine katkı sağlayarak, çeşitli hastalıklara yakalanma riskini düşürür. Böğürtlen çayı faydalarından biri de sindirim sistemine sağladığı katkıdır. İçerisinde yer alan lifler ve vitaminler sayesinde bağırsakların çalışma düzenine yardımcı olur. Boğaz ağrısı gibi bazı sağlık sorunlarının giderilmesinde de belirli bir etkisi vardır. Bu özelliği sayesinde boğaz ağrısı sorunu ile karşılaşan kişiler tarafından sıklıkla tercih edilir. Böğürtlen yaprağı faydaları. Böğürtlenin gövde kısmının etrafı yeşil yapraklar ile çevrelenir. Bu yapraklar, taze olarak çay yapılabileceği gibi, doğru koşullarda kurutulduğunda da kullanılabilir. Kaynayan suyun içerisine ilave edilerek ya da kaynatarak da tüketilebilir. Kolay ve hızlı bir şekilde hazırlanan böğürtlen yaprağı faydaları ise şu şekilde çeşitlendirilebilir. Nezle, grip ya da soğuk algınlığı gibi kış aylarında sıklıkla karşılaşılan hastalıklara karşı korunmanıza yardımcı olur. Aynı zamanda bağışıklık sisteminin güçlenmesinde de etkisi olabilir. Böğürtlen yaprağı faydalarından biri de, hastalıkların semptomlarına olan etkisidir. Grip ya da nezle gibi hastalıkların boğaz ağrısı benzeri semptomlarının azaltılmasına katkıda bulunur. Hastalığın tedavi sürecine olumlu katkıda bulunabilir. Böğürtlen kökünün faydaları. Böğürtlen kökü, farklı şekillerde satışa sunulur. Hazır olarak toz, tablet, ekstrakt ve çay olarak satılıp rahat bir şekilde kullanılabilir. Böylelikle suda çözdürülerek, yemeklerin içinde ya da çay olarak tüketilebilir. Farklı kullanım alanlarına sahip olan böğürtlen kökünün faydaları da oldukça fazladır. Ayaklarda şişlik gibi sorunların giderilmesi için sıklıkla tercih edilir. Aynı zamanda psikolojik olarak kişinin rahatlamasına da yardımcı olur. Gerginlik ya da stres benzeri durumların oluşmasını, azaltılmasını sağlarken rahatlama hissinin oluşmasına da katkıda bulunur. Böğürtlen kökünün faydalarından biri de iştah açmaya yardımcı olmasıdır. İştahsızlık sorunu yaşayan ya da yemek yerken bazı problemler ile karşılaşan kişiler tarafından da kullanılabilir. Aynı zamanda kök kısmının antibakteriyel özelliği vardır. Kök kısmı, vücutta oluşan bakteri ya da enfeksiyonların tedavisinin hızlandırılmasına yardımcı olabilir. Mide sorunları yaşayan kişiler tarafından da kök kısmı kullanılabilir. Midede oluşan hazımsızlık sorunlarının giderilmesine yardımcı olurken, bağırsakların korunmasına da katkı sağlayabilir.
Kök kısmı, grip ya da nezle gibi hastalıkların semptomları ile beraber, solunum yolunda karşılaşılan bazı rahatsızlıkların giderilmesine de yardımcı olur. Solunum yolunda oluşan ağrı ya da acı hissinin rahatlatılmasına katkıda bulunurken öksürük probleminin giderilmesinde de belirli bir etkiye sahiptir. Böğürtlen meyvesi, kökü ya da yaprağı, vitamin ve mineral bakımından oldukça zengin olsa da bazı kişilere zarar verebilir. Herhangi bir böğürtlen alerjisi olan ya da hassas bir bünyeye sahip olan kişilerin doktora danışıp tüketmesi önerilir. Aspirine alerjisi olan kişilerin de böğürtleni tüketmemeleri gerekir. Aspirine alerjisi olan kişiler tarafından tüketilen böğürtlenin bazı yan etkileri görülebilir. Aynı zamanda bazı böğürtlen çeşitleri zehirli olabilir. Doğal ortamda toplanan meyvelerin araştırılmadan tüketilmesi tavsiye edilmez. Böğürtlen faydalarını öne çıkaran çay demleme yöntemi. Böğürtlen faydalarından yararlanmak için çay hazırlayabilirsiniz. Hazırlayacağınız çayı kuru ya da taze meyve kullanarak pişirebilir veya yaprak ya da kök kısımlarını tercih ederek oluşturabilirsiniz. Kullanmak istediğiniz kısmı belirledikten sonra izlemeniz gereken basit adımlar vardır. Öncelikle kullanacağınız ürünü temizlemeniz gerekir. Üzerindeki toz ya da kalıntıları temizledikten sonra kaynar suyun içerisine ürünü ekleyebilirsiniz. Kaynar suyun içerisine ürünü ekledikten sonra belirli bir süre beklemeniz gerekir. beş on dakikalık sürenin ardından içeceği sıcak olarak tüketebilirsiniz. Aynı zamanda isteğinize bağlı olarak soğutarak ya da buz ekleyerek de içebilirsiniz. Böylelikle böğürtlen faydalarından yaz ya da kış mevsiminde yararlanabilirsiniz. Genel olarak kullanılan bu tarif, böğürtlen kökü için farklılaşabilir. Toz halindeki ürünleri su içerisine ya da yemeklere katarak kullanabilirsiniz. Kökün kendini ise su ile kaynatmanız gerekir. Su ile beraber ocağa koyduğunuz kök kaynadıktan sonra, beş ila yedi dakika arası beklemeniz gerekir. Ardından elde ettiğiniz kök çayını sıcak ya da soğuk olarak tüketebilirsiniz. Böğürtlen faydaları hakkında sık sorulan sorular. Böğürtlenin cinselliğe faydaları nelerdir? Böğürtlen vitamin ve mineral bakımından oldukça zengin olan meyvelerden biridir. Bu meyve, cinsel isteğin artırılmasına da yardımcı olur. İçerisinde yer alan bileşenler sayesinde cinsel gücün ve libidonun artmasına da katkı sağlar. Aynı zamanda içerisinde yer alan C vitamini sayesinde, spermin hareketliliği ve kalitesinin de artmasına etkide bulunabilir. Böğürtlen neye iyi gelir? Böğürtlen, vücut sağlığının korunmasına yardımcı olan besinlerden biridir. Bu besin, zengin vitamin, mineral ve yüksek antioksidan özellikleri sayesinde bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olur. Aynı zamanda grip, nezle gibi hastalıklar ve semptomlarının vücuda olan etkisinin azaltılmasına da katkıda bulunur.
Stres, depresyon ya da kötü ruh halinin iyileştirilmesine de yardımcı olabilir. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.